Bugün Erzurum adetlerinden Arafalık'ı soruyoruz.
Arafalık abi şeker topladığımızı değilsen değil mi? Abi ufakken cincik gibi olurdum, bayramlığımı giyirdim, giderdim en kral, en lüks binalara şekerimi topladım, bazıları para da verirdi abi, yolumuza bakırdı bilirsen.
Arafalık, Arafalık dağı vardır. Arafalık'ta Arafalık, Arafalık dağı işte. Abi Arafalık'tan Ha, Arafalık'ta şeker toplanır, şeker toplanır.
Arafalık.
Abi şeker toplanmaz mı Arafalık'ta?
Evet, sen topladın mı daha önce?
Tamam. Daha önceden çok topladık abi, şekerlerimizi alıp anamız yiyirdi, biz yiyemedik tabi. Nasip olmadı ama çok topladık yani zamanında abi.
Arafalık çocuklarımızın yani ata ve dedelerimizden gelen örf, adet, anane, gelenek gibi diyebiliriz. Çocuklarımız bayram gelmeden işte gidip evlerden şeker, o eskiden bizim zamanımızda fıstıktı. Şeker olan yere koşardık. <laughs>
Arafalık abi, e, şey, bayramdan önce çocukları mutlu etmek için dağıtılan şeker yani.
Siz de topladınız mı Arafalık zamanında?
e, Çok abi. Yani
toplayacağım abi, yarın olsun. Yarın olsun gene toplayacağım.
Arafalık Ramazan bayramından ya da Kurban bayramından önce diyebiliyorum. Bu gelen çocuklara şeker, fıstık ya da işte harçlık olarak veriliyor diyebiliyorum.
Arafalık Arefe gününde ev ev dolaşarak çocukların topladığı şeker, çikolata tarzı yiyeceklerdir.